Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Aradan bayağı zaman geçti. Köstebek kovalamayı yapmıştık. Köstebeğimizi buradan kovaladık şuraya. Sonradan bakın burayı doldurmuş. Aradan bayağı vakit geçti gerçi de. Burayı doldurmuş. Sonra biz ne yapmıştık? O zaman orada delini bulamayıp buraya yapmıştık. Şimdi bakalım ne olmuş ne bitmiş. Aradan bayağı vakit geçti. Ben unuttum bunu yaptığımızı ama ya unutmak mesele değil. Köstebek gitsin de. Oo, yumurtamız duruyor hala. Diğer yere bakalım. Açılmıyor ya. Köstebeği buradan kovaladık. Ama bu yumurta da duruyor. Yumurtalarımız hala duruyor. Neyse, durması bir yönden iyi. Şöyle dursun bakalım. Neyse, şimdi ellemeyelim, patlağı bu. Hı.
Komik
Şimdi
Aha, örümcek.
bu devam etsin, şöyle kalsın. Dün biraz toprak almam gerekti. Ben de buradan biraz toprak almıştım. Sabah bir geldim buraya, tekrardan şey yapmışmış. Dörmüş çıkarmış. Tekrar ağzını açtım. Şimdi burada bakalım köstebeğimiz. İlerleyen zamanda neler olacak?
Bakalım.
Sence işe yarayacak mı Gülsüm abla?
Yarar bence.
Aa,
O ses neydi ya?
biri köstebeğe farklı bir çözümle yoluyla şey yaptı herhalde.
Tam da onun videosunu çekerken bir şey oldu.
Böyle yani. Bakalım buradan kovalayabileceğiz mi? Elimizde yumurta da var. Olmazsa buraya da bir yumurta ayarlarız. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.